Bu bölümde sizlerle birlikte şirketlerin dijitalleşmesine yardımcı olan bir şirketin ofisine geldim. MechSoft'un ofisine geldim ve yanımda Gökhan Bey var. Merhaba Gökhan Bey.
Merhaba Ahmet Bey.
Gökhan Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Şimdi sizin kuruluş sürecine baktığımız zaman bir on beş yıllık, yaklaşık on beş yıllık bir geçmişten bahsediyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla şirketlerin de ihtiyaçları değişiyor. Çünkü dijital dönüşüm gerçekten çok hızlı ilerliyor ve dönüşüm ihtiyaçları çok hızlı değişiyor. Siz bu alanda nasıl acaba değiştiniz, dönüştünüz ve şirketlere nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şu açıdan bakacak olursak hep duyarız. Amerika'daki firmalar garajlarda kurulmuşlardır ve çok büyük dünya markaları haline gelmişlerdir.
Evet.
Tabii bizde garaj olmadığı için biz MechSoft'u Ankara'daki evimizin salonunda kurduk desek galiba <laughs> doğru bir tabir olacaktır.
Öyle mi?
Tabii on beş yıl içerisinde çok fazla şey değişti. Bizim için fakat değişmeyen tek şey müşterilerimizin daha hızlı, daha mutlu, daha verimli çalışabilmelerine yönelik sunduğumuz çözümler oldu. Ee, yaklaşık on beş yıldır MechSoft her yıl büyümesine devam ederek e, müşterilerine hizmet vermeye devam ediyor. İşte Deloitte tarafından, e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği tarafından da şirketimiz e, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en hızlı büyüyen firmalarından birisi olarak gösterildi. Bu tabii bizim için çok büyük bir gurur verici bir olaydı. Çünkü sıfırdan başlayan bir şirket artık Türkiye'de bilinen bir marka haline geldi.
Evet.
Ee, sunduğumuz çözümlerimiz arasında işte doküman yönetimi, iş akış yönetimi, kalite yönetimi, proje yönetimi, C R M, pazarlama gibi müşteri, dijital müşteri deneyimi alanında aslında birçok çözümümüz bulunmakta. Ee, ve müşterilerimiz arasında da yine Türkiye'nin kendi alanlarında öncü, ilk onunda yer alan çok önemli markalar olduğu gibi büyüme vizyonu olan, dijital dönüşüme inanan, özellikle bu pandemiyle beraber çok daha fazla önem kazandı.
Kesinlikle.
Yüzlerce küçük ve orta ölçekli firma bulunmaktadır. Yine on beş yılda tabii ki birçok şey değişti. Dijital dönüşüm çok daha fazla önem kazandı. Biz de burada yatırımlarımızı tabii ki çok hızlı bir şekilde arttırarak devam ettiriyoruz. Yine eminim konuşacağızdır. Bunlardan birisi de cloudoffix aslında.
Ha, yeni bir çözümden bahsediyorsunuz.
Yeni bir çözümümüz, bu dijital dönüşümü çok daha iyi yapabilmek, çok daha verimli yapabilmek adına da yeni çözümlerimizle devam ediyoruz diyebilirim.
O zaman Cloud Office'ten devam edelim. Acaba neler yapıyorsunuz bu yeni platformla?
İlk başta e, Cloud Office'in Amerika operasyonunu kurduk.
Hmm.
Sonrasında e, Türkiye'de bir Ar-Ge firması kurarak tamamen MechSoft'tan e, ayırdık ve ayrı bir ekiple şu anda devam ediyor. Çok kısaca platformumuz ne yapıyor?
Tabii.
Aslında platformumuz hepsi bir arada bir iş platformu diyebilirim. Dijital müşteri deneyiminde onlarca ürün kullanmak yerine tek bir platformda doğuştan entegre uygulamalarla tüm şirketinizi dijital bir şekilde yönettiğinizi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda sahip olduğu işte low code özelleştirme yetenekleri sayesinde de firmalarımız hem kendilerine göre özelleştirebiliyorlar hem de ihtiyaçlarına göre sıfırdan e, uygulamalar geliştirebiliyorlar.
Harika gerçekten. Gökhan Bey, ben şöyle devam etmek istiyorum. Şimdi biraz önce A B D'den bahsettiniz. Amerika pazarına açıldığınızdan bahsettiniz ve oraya yatırım yaptığınızdan bahsettiniz. Ee, acaba neden Amerika? Yani evet, teknolojinin merkezi Amerika ama siz neden Amerika'yı tercih ettiniz?
Aslında sorunun cevabını siz de verdiniz.
Ben vermiş oldum, evet.
<laughs> Teknolojinin merkezi Amerika.
<laughs> Ama rekabet de çoktur orada şimdi. Ondan dolayı da soruyorum.
Evet.
Yani çetin bir pazara girmişsiniz.
Çok doğru. Çok doğru, çok doğru. Şimdi dünyadaki pazara baktığımız zaman aslında e, pazar değerinde ilk on teknoloji firmasının yedisi Amerikalı. E, yine bizim çalışma alanımız olan enterprise yazılımlarda tüm dünyadaki enterprise yazılım satışlarına baktığımız zaman yüzde altmışından fazlasını Amerikalı firmalar yapıyor. Burada dikkat ederseniz şey demiyorum ama Amerika'da satıyor demiyorum. Amerikalı firmalar diyorum.
Evet.
Çünkü aslında bu Amerikalı firmalar Amerika'da başlayıp tüm dünyaya satıyorlar. Ve şu maalesef bir gerçek. Ya Amerikalı bir firma olduğunuz zaman o Amerikalı firma algısı var. Ve bir sıfır aslında diğer ülkedeki firmalara göre inanın önde başlıyorsunuz.
Kesinlikle.
Bizim de CloudOffix'in bir uluslararası firma olma vizyonu olduğu için biz Amerika'nın doğru bir başlangıç olduğuna inandık. Yine tabii tüm geliştirmeleri Türkiye'de yapıyoruz fakat bunu satarken Amerikalı firma olarak satıyoruz. Ve bunda da doğru yolda ilerlediğimizi şöyle gördük. Çok hızlı biz geçen yıl e, tüm dünyada satışlarımıza başladık. Geçen bir yılın içerisinde e, Almanya'da, Fransa'da, Amerika'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde birçok müşteriler elde ettik. Çok kısa bir sürede yirmiye yakın ülkede iş ortaklıkları elde ettik ve şu anda aktif bir şekilde orada satılıyor diyebilirim.
Yani globalleşen bir e, projeden bahsediyoruz. Hızlı bir şekilde.
Kesinlikle.
Tebrik ederim gerçekten ben de bu konuda sizi.
Çok teşekkür ederim.
Peki gelecekte neler yapacaksınız? Türkiye'ye kendinizi kanıtladınız. Şimdi diğer ülkelere kendinizi kanıtlamaya başladınız. Devam ediyorsunuz. Gelecekteki hedefleriniz neler?
MechSoft firmaların güvenilir dijital dönüşüm danışmanı olma hedefini devam ettiriyor olacak. Tabii ki bu hedefi gerçekleştirebilmek için de hem çalışanlarımızın, bu da çok önemli, iç müşterilerimiz çünkü o çalışanlar da bizler için, hem de dış müşterilerimizin mutluluğuna çok dikkat ediyoruz. CloudOffix de biraz bizim küçük bebeğimiz. Çünkü üç yıl önce geliştirmeye başladı. Geçen yıl itibariyle satış ve pazarlamaya sunuldu.
Hı hı.
Onu uluslararası bir marka haline getirmeyi hedefliyoruz ve marka bilinirlerimizi arttırmak için de hız kesmeden tüm dünyada satış ve pazarlama aktivitelerimize devam ediyoruz.
Harika bir sohbet oldu. Ben de birçok şey öğrendim Gökhan Bey. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu fırsat için.
Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, görüşmek dileğiyle.